Merhabalar. Bugün ahşap bir oyuncak yapacağız. Bir arabamız olacak. Bu arabayı yaptığımızda daha sonra istediğiniz gibi renklendirebilir veya e, şekillendirebilirsiniz. Ahşap oyuncağımızı yapabilmek için yaphanenin kitlerini almamız gerekiyor. Ve size gelecek olan poşetimizin, torbamızın içerisinden ilk önce size çıkacak olan kit parçalarını tanıtayım. Arabamızın gövdesi, orta gövdesi, yine iki tane hem sağına hem soluna koymak üzere e, yan gövdeler, aynı zamanda çamurluklar olarak değerlendirebiliriz. Arabamızın dört tane tekerleği, marangozların kavela diye tabir ettiği ama ahşap çivi olarak da söyleyebileceğimiz iki tane parçamız var. Ve onun dışında da e, zımpara. İlk önce yapacağımız şey gövdemizi güzelce zımparalayıp pürüzlerden kurtarmak. Zımparayı iki türlü kullanabiliriz çocuklar. Birincisi, gövdeyi elimde tutup zımparayı üzerinde gezdirerek yapabilirim. İkincisi, zımparayı sabit bir yerde tutup gövdeyi üzerinde gezdirebilirim. Ama büyük parçalarda özellikle ilk gösterdiğim yöntem, yani zımparamızı gövdenin üzerinde gezdirmiş olmamız daha kolay ve daha verimli olur. Zımparamızı tanıtayım. Zımparamızın bir yüzü pürüzlü, zımparanın bulunduğu yüzey. Diğer tarafı da sünger yüzey. Daha rahat tutup kullanabilmemiz için size süngerli zımpara gönderiyoruz. Zımpara yaparken özellikle bizim daha önceden kesmiş olduğumuz yerleri, köşeleri zımparalamanızı tavsiye ediyorum. İstersek zımparamızın süngerli tarafıyla üzerinde oluşan talaş parçalarını temizleyebilirsiniz. Daha sonra diğer büyük parçalar olan yan gövdeleri, bu yan gövdeler iki tarafa gelecek.
O yüzden de dışa gelecek tarafları özellikle yine gövdede yaptığım gibi pürüzlü taraflarını iyice zımparalıyorum. Köşelerde kıymık ve pürüz kalmamasına dikkat edelim. Yine süngerle üstlerindeki talaşı alabilirsiniz. Çam ağacından yapılmış olan tekerleklerimizi keserken biz büyük makinelerde kesiyoruz ve pürüzlü yüzey daha çok çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar da biraz önce zımparalama yöntemlerinden bahsetmiştim. İkinci yöntemi tercih edebilirsiniz. Yani zımparayı masamıza sabit olarak tutup tekerleğimizi elimize alıp gördüğünüz gibi üzerine sürtmek çocuklar sizin için daha kolay olabilir. Veya evet, gördüğünüz gibi biraz önceki pürüzlü yüzey şimdi temizlendi. Dört tekerleğimizi de aynı şekilde temizliyoruz. Ve kavyalar. Kavyalarda genelde pürüzlü bir yüzeyimiz yok ama yine kontrol edersiniz gözle. Eğer pürüzlü bir yüzeyle karşılaşırsanız onu da temizlemenizi tavsiye ederim. Evet. Zımparalama aşamamız bitti. Birleştirme aşamasına geçeceğiz. Birleştirme aşamasında da yine iki farklı yöntem kullanacağız. Ama birleştirme aşamasını yapmadan önce masamızın üzerini talaşlardan şöyle biraz temizleyelim. İlk yapacağımız şey tekerlekleri gövdeye yerleştirmek. Dört tekerleğimiz var. İki tekerlek öne, iki tekerlek arkaya. Bunun için yapacağımız şey şu. İlk önce dikkatlice kavelamızı deliğin ortasına getiriyoruz.
Bir çekiç yardımıyla veya sert bir malzemeyle onu yerine takıyorum. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şeyi arka tekerlek için yapıyorum. Önce yerini buluyorum. Sonra sert bir yüzeyi, eğer elinizde çekiç yoksa diye ben böyle bir ahşap malzeme kullandım. Ya da bir yetişkinin kuvvetiyle bastırıp yerine sokabilirsiniz. Tekerleklerimizin bir tanesine kavelaları taktık. Daha sonra tekerleklerimizi yerine geçirdik ve diğer taraftaki tekerlekleri de yerini buldurdum. Ama nasıl olması gerekiyordu? Tam yüzeyle eşit hale gelmesi gerekiyor kavelanın. O yüzden de yine sert bir cisimle yerini buldurdum kavelanın. Yerini buldum. Evet. Dönmeye hazır. Evet. Biraz önce diğer taraftaki yan gövdemizi orta gövdeye yapıştırdık beyaz tutkalla. Yine beyaz tutkalımızı belli yerlere, tamamını sürmenize gerek yok, sürüyorum ve onu da yerine yapıştırıyorum. Çok hafif bir baskı uygulayın lütfen. Eğer çok fazla baskı uygularsak beyaz tutkalımız kaygan bir zemin oluşturacağı için ilk başta onu yerinden kaydırabilir. Kontrol ettikten sonra artık arabamız oynamaya hazır. Evet, sevgili çocuklar, ben keçeli kalemle arabamın üzerine konturlar çekerek, şekiller yaparak süsledim ve boyadım istediğim gibi. Siz de yine keçeli kalemle tamamını boyamadan sadece üzerine desenler yaparak renklendirebilirsiniz. Ya da su bazlı boyalarla, sulu boya veya akrilik boya, guaj boya gibi boyalarla arabanızın, e, tamamını boyayabilir, renklendirebilirsiniz. İyi eğlenceler diliyorum.